En azından açlık sınırını geçmeli.
iki bin liraya. Yetmiyor kardeşim. bin lira ev kirası veriyorum ben.
beş bin lira olsun ya.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan bütçe teklifine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşını yüzde on dört nokta dört oranında rekor zamla yüz bin T L'nin üzerine çıkardı.
yüzde on dört nokta dört yaptı. Az yapmış.
Milyonlarca asgari ücretlinin gözü kulağı ise yapılacak zamlarda. Peki ya iki bin yirmi ikide asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi enflasyon oranında artırırsa yeter.
Asgari ücret zammı ile iki bin yirmi iki yılı için maaş yeniden şekillenecek.
En az beş olması gerekiyor. Yani üç iki yüz maaş alıyoruz. Mümkün değil, yetişmiyor. İkinci işi yapıyor, tekrar zorlanıyoruz.
Asgari ücret üzerindeki vergi yükü giderek artarken açlık sınırı ile asgari ücret arasındaki makas da açılıyor.
E iki bin lira emekli maaşı nasıl yetecek? Nasıl? Biz doğalgaz kışın bana hiç yakmasam yani altı yüz lira yakıyor geliyor bana, ısınamıyorum bile. E, elektrik şu bu ama maaş yok ortada.
Henüz resmi açıklama yapılmadı ancak geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi asgari ücret zammı toplantılarının Aralık ayında başlaması bekleniyor. Milyonlarca vatandaş her ay asgari ücretle geçinmek için çaba harcarken bir yandan da iki bin yirmi iki yılı zam görüşmelerinin başlamasını bekliyor. Bu yıl ard arda gelen zamlar ve artan vergilerle zorlanan vatandaşlar kendilerini memnun edecek bir asgari ücret zammı istiyor.
beş, beş bin T L.
En az beş bin.
En az beş bin T L.
Yetersiz.
Yeter yani yete, en az beş bin T L diyorum asgari ücretin olması gerekiyor.
Vallahi kardeşim eğer çocuk okutuyorsa, ev kirası veriyorsa beş bin T L ile aç kalır.
Yani. Şimdi buralarda geziyorsun, bakıyorsun, almadan geri dönüyorsun. Sen de lokantaya girmek istersin ama maalesef Simit Center'a bile gidemiyorsun.
Şu şartlar çok zor. Gerçek diyorum yani en az en az beş bin lira ama bunların imkanı yok böyle bir şey olacağından. Bizim içimizden, gönlümüzden geçeni söylüyoruz tabii. Doğrusu da bu kardeşim ya.
Yani en az dört bin lira olmalı. üç bin civarı olacaktır tahminim yani. Ama bu, bu da tabii hiç yeterli olmayacaktır. E, enflasyon belli. Bir gizli enflasyonumuz da var. E, keşke daha fazla olsa ama e, mümkün görünmüyor.
Elektriğimiz, suyumuz, telefonumuz, dört tane çocuğum var benim. Biri üniversitede okuyor. Biri dershaneye gidiyor. Bak dershane burada, ben on sekiz bin lira dershaneye para vereceğim. Bu sene taksite böldüm. Verme şansım yok. Tamam mı? Ben bak polen satıyorum.
Çok samimi söyleyeyim, bir beş bin lira olması lazım. Çünkü bir ev kirası bin liradan aşağı yok. Kırsal kesimde bile bin lira. İstanbul yerde bin beş yüz iki bin liradan aşağı yok. E, orada çalışan genelde de zaten büyük şehirlerde çalışıyor asgari ücretler. En azından bir beş bin lira olması lazım. Zaten beş bin şu anda üç bin lira civarında. Bu üç bin lira civarında bu asgari ücretlerin hakkı yeniyor.
Vallahi bu şartlarda en az dört beş bin lira olması lazım.